Muhakkak izliyorlar, birçok şeyi dinliyorlar, takip de ediyorlar ama kendi bildikleri gibi, kendi istedikleri gibi dinliyorlar. Kültür Müdürlüğü'nü ben biraz konuşmak istiyorum iznin olursa.
Konuş abi, özgür. Burası özgür masa.
Evet. Evet, öncelikle haklarını verelim. Tekirdağ'ın bir tek akşamını bile kültürel bir faaliyet olmadan geçirtmiyorlar.
Evet.
Merkez ilçemizde özellikle takip ediyorum. Çok renkli, çok güzel konulara giriliyor. Sahnelemeler, sergilemeler, amatörlerin desteklenmeleri söz konusu. İşte Hulusi Kentmen'in kızı mesela Babam Kentmen diye bir şeyi Kapaklı'da sergiliyor. Süleymanpaşa'ya gelecek. Değinmedikleri hiçbir alan yok.
Evet.
Yani hakikaten çok büyük bir emek, çok büyük bir efor var Kültür Müdürlüğü'nde. Ve başındaki insanın da bunu temsil etmek konusunda böyle lavanta kokulu da bir müdürümüz var. Nezaketi, kibarlığı, duruşu, boyu, posu, koltuğu böyle dolu dolu dolduruyor. Fakat boy uzun olduğu için midir diye bir espri yaparak girelim. Aşağıdan gelen sesleri mi duymuyor, yandakileri mi duymuyor ya da bir aması var, bir aması var.
Bir aması mı var? Nedir bu aması?
İyi niyetinden asla endişe etmek istemiyorum ama biraz bizi duysun diye bugün ben o konuyu biraz açalım istiyorum.
Duy Ahmet Müdürüm. Bakalım Selahattin abi nelerden aması var?
Estağfurullah. Şimdi en çok girip çıktığımız yerlerden bir tanesi Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi.
Evet.
En sonda orada devlet tiyatrolarımızın çok güzel Bizim Yunus diye bir oyunu, tiyatro diyelim ona, oyun kelimesi hafif kalacak, sergilendi. Tek kişilik bir tiyatroydu. Alpay Ulusoy, Ankara Devlet Tiyatrosu sanatçısıydı. Çok muhteşem bir sahnesi ve muhteşem bir performansı vardı. Ben de davet üzerine gittim. Normalde kaçıracağım bir programmış, kendi kabahatim. Orada yerimi alarak izlemek üzere gerçekleştirdik o geceyi. İlk gittiğimizde yine perdemiz açık. Perdesiz tiyatro olur mu diye yazdık. Akustik problemi var dedik. Amatör oyuncular seyirciye çok yakın oluyor dedik. Oradan bir ses gelmedi. Bir düzenleme, bir tanzim, bir telaş, bir gayret, bir açıklama gelmedi.
Bir.
Bir. O sahnenin bir kere ses problemi var. Ya sahne mikrofonuyla ya yaka mikrofonlarıyla kürsüyü kullananlar, özellikle oyuncular donatılmalı. Ama ne şartlı olursa olsun ya o perdeyi kaldırsınlar ya o perde çalışır hale gelsin. Devlet tiyatrosu bile perdesiz seyircisinin karşısına çıktı. Ben başımı öne eğdim bir kez daha izlerken.
Evet.
Diğer bir husus, yazıya da konu ettik. Tiyatroya protokol gölgesi düştü diye. Hiçbir yerden hiçbir tepki gelmedi.
Nedir o abi?
Ön sıramızda oturan birkaç kişi vardı. Birisi de benim yanımda oturdu. Muhtemelen salonda olsun diye davet edilen bir sivil toplum örgütü vardı. Onun temsilcilerinden birisiydi. Bugün de CHP il yönetiminde olduğunu da biliyorum şahsım. Ben bir iki tane kareyi telefonumu dizimin en altına yerleştirerek gece modunda Flashsız, ışıksız ve en yavaş hareketlerle yazıya konu etmek için övgü yazacağım, aklımdan geçen bu daha çok çünkü hak ediliyor. Resim aldım. Sonra baktık işte seyircilerden flashlı çekenler var, yandan geliyor. Yanımdaki telefonu açarak sürekli ışık yanıyor, o parlıyor. Oyuncu yanımıza kadar gelerek göz teması kurdu bir şeyler yanlış diye. Tam o arada bir baktık, protokol dediğimiz ön sıranın, yani protokol demeyelim, en ön sıranın ortasında oturan bir arkadaş tak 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 ayakları vurarak salonu terk etti. 5 dakika sonra tak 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 ayakları vurarak salona geri girdi. Neden bu ayrıntıyı verdim? İçeridekiler protokolmüş değilmiş, önemli değil. Protokolde bir, halkta bir. Ama bir tiyatroda, hele de devlet tiyatroları gelmişse, hele kelimesi burada kesinlikle yanlış da bir kelime. Herkes için eşit olmalı. Biri çıkmak zorunda kalabilir. Hayat devam ediyor. Keşke olmasa. Ama geri giremez oyun bitene kadar. Kapıda bir kontrol yoktu. Değil mi? Dolayısıyla tiyatronun başında, sonunda, ortasında, önünde, arkasında, sosyal medya donatılarında, anlatışlarında, tavsiyelerinde bir tiyatro kültürü gelişmeli. Oyuna girerken kültür müdürlüğü uygun bir dille, yasaktırla değil, rica olunurla, izleyicilerin muhakkak telefonlarını kapatmamaları, mümkünse oyun boyunca bakmamaları, mümkünse ses çıkarmamaları, yanında sohbet etmemelerini biz protokolünden sıradan halkımıza kadar öğretmek durumundayız.
Ama bunlar zaten herkesin bilmesi gerektiği ve bildiği konular bence.
Ne kadar işte tiyatro kültürsüzlüğümüz ortaya çıktı.
Bunu kültür müdürü mü söylemeli?
Bunun eksikliği varsa tamamlamalı.
Ya da müdürlüğü mü söylemeli?
Kültür Müdürlüğü önce bir, sahnesinin perdesini muhakkak hayata geçirmeli.
Tam o teknik bir konu, tamam.
Muhakkak. Tamam. Salon kontrolünü kesinlikle giriş çıkışları kontrol altına almalı.
Güvenlik mi yoktu?
Güvenlik kelimesi yanlış. Güvenlik kelimesini kabul etmiyorum.
Niye yanlış o? Ya tiyatro salonları, sinema salonları
Vatandaşla muhatap olacak kitlenin adı, tanımı ve görev tanımı güvenlik olmamalı diye düşünüyorum.
ne olmalı?
En kötü ihtimal kendi tiyatro, kendi kültür müdürlüğü personelleri de bu görevi yapabilir.
Kontrolör mü diyelim.
İlave olarak oyun sırasında dışarıda gürültüler vardı. O gürültü birebir içeriye yansıdı.
Yanlış.
Ve oyun bittiğinde oyunun kendisine fokuslanmaktan ziyade geneli konuşmak istiyorum ama burası önemli. Ben bir çiçek verilir, tiyatro gelmiş, devlet tiyatrosu gelmiş, bir tebrik olur diye beklerken salon hızla boşaldı. Set ekibinin yanına gittim, bir selam verdim. Onlar benden dertli, oyuncu strese girmiş, set amiri geldi. Onunla bir parça paylaştık derken oyuncu geldi. Tırnak içindeki sohbetleri hiç yapmayacağım. Çok üzgündü, çok yorulmuştu, hayal kırıklığı vardı. Biz dedi Tekirdağ'a yerleşik sahne kurulsun diye tavsiyede bulunmak üzere bu sahneye çıktık. Ama burada olanları gördükten sonra dedi
Hak etmiyor.
Tabiri caizse.
Nokta noktada kaldı. Kötü bir şey demedi ama olumsuzdu. Ben özürler diledim eksiklikler için ama telafisi de mümkün değil. Bunu da yazıyla da dile getirdim.
Abi şimdi buna kültür müdürlüğü ne yapsın?
Şimdi o salonun sorumluluğu orada. Şimdi o zaman adım adım gidelim. O gün orada yerel basın yoktu. Davet mi edilmedi, önemsemediler mi? Olabilir. O gün Vali Bey gelecek gibi bir cümle kullanılmıştı.
Ben şunu söyleyeyim, o hemen tek tek gideyim.
Vali Bey gelmedi.
Valilik bu tip organizasyonları tüm basın mensuplarının maillerini atıyor.
Evet, gelmediler.
Devam.
En azından orada Ankara Devlet Tiyatrosu sanatçısı, devlet tiyatrolarının resmi programı gelmişse ciddi düzeyde bir ev sahipliği yapılmalı. Kültür müdürü olsaydı diye düşünüyorum. Orada olsaydı, program sonundaki olumsuzluğu göğüsleseydi, işte ne bileyim o içerinin koordinasyonuna doğrudan başkanlık yapsaydı, o devlet tiyatrosu sanatçısı oyunu bitirdiğinde selam vermekten başka muhatap bulamadı. Dolayısıyla Sayın Kültür Müdürümüz öyle bir anda orada olmayacaksa daha önemli neredeydi?
Evet.
Bunu bir soralım.
Çok doğru.
Şimdi devam edelim. Biraz öbür taraflarına gidelim. Devlet memurluğunda biraz geliyoruz ya. Genele biraz daha gidelim. Şimdi büyük sahnesi var, küçük sahnesi var. <clears throat> Ve her iki sahnenin de sivil organizasyonlara kiralandığını biliyoruz.
Evet.
Hatta geçen Şıpıtık'ın Rüyası diye bir oyun vardı. Tekirdağ'ın sevilen değerlerinden birisi. İsim çok telaffuz etmeyeyim. Küçük sahneyi kullandılar. Muhtemelen kiralara yetişemedikleri için. Ve o zaman da sormuştum yazıyla.
Evet.
Bu tür yerler kamu yararı gözeten faaliyetlerde kira alınmasa mı? En azından büyük sahnenin kirası karşılığında küçük sahne yerine büyük sahne daha ucuz maliyette küçük sahnenin kirası karşılığında mı verilse gibi açıcı cümleler kurmuştum. Hiçbir faaliyette görmüyoruz. Ama şimdi o zaman soruyorum. <clears throat> Alt katında bir kafe var.
Evet.
Büyük oyunlar varken bile kafe kapalı. Oyundan sonra izleyici seyircisiyle, seyirci seyircisiyle, bürokrat belki başka birisi.
Belediyenin işlettiği kafeteryada mı diyorsun?
Yahya Kemal Beyatlı'nın alt katında, evet.
Belediye işletiyor biliyorsun orayı.
Onu da ayrıca konuşmak lazım. Fahiş fiyatlarını, ne yöntemle işlendiğini, işletmedeki artıların eksilerin nasıl tanzim edildiğini konuşmamız lazım ama kafe kapalı. Arabayı alta bırakıyorsun, yukarıdan aşağı merdiven ineceksin oyundan sonra, alt çıkış kapalı. Dolayısıyla binanın bütün ışıkları birlikte sönmeli.
Evet, öyle bir sorun var.
Eğer orada ciddi bir oyun varsa oyundan sonra bir saat o kafe açık olmalı. Deniz manzaralı bir kafem varken neden kapanıyor? Hatta espriyle karışık sordum. Yandaki kafelerle sıkı dostluğunuz mu var dedim. Mesela. Şimdi devam edelim. Adım adım gidelim. Şimdi benim vergilerimle bir devlet var.
Evet.
Devlet kafesini kapatıyor. Salonlarından kira alıyor. Maliyetlerin karşılanması lazım diyor. Benim vergilerim nerede? Benim vergilerimle dönmesi gereken bir çark da neden o salonlardan, özellikle kamu yararı gözeten projelerde ücret alınıyor? Ticari değer olan büyük tiyatrolar geldiğinde kira alırsın ama bizim yerel değerlerimizin sahne yapmak istedikleri durumlarda almazsın diye düşünüyorum. O zaman soru şu: her günü rutin ve düzenli olarak dolu geçen bir sahnenin her günü için kira bedeli alınıyor mu?
Evet.
Alınıyorsa hangi yöntemle devlete gelir kaydediliyor?
Kaydedilen gelir devletin genel hazine bütçesine mi gidiyor? Kurumun döner sermayesine mi gidiyor? Döner sermayesi varsa döner sermaye üzerinden kurum çalışanlarına yılda bir ödenen para cinsinden paylaştırılıyor mu? Kurumun masraflarına mı gidiyor? Eğer böyleyse döner sermaye payı ağırlıklı hareket ediyorsa ben halk olarak devletin bir kurumunu onlara tanzim ettim de orayı kendi işletmen gibi gelir temin eden, temin edilen gelirin de daha çok kendi aralarında pay edildiği bir sisteme mi dönüşüyor? Böyleyse ben razı değilim.
Anladım.
Arzu ettiğim denge, o sahnenin perdesi döner sermayeden yapılıyorsa helal hoş olsun. Ama şartlarını az önce saydık. Ama o perde öyle dururken, koca devlet tiyatrosu bile perdesiz açılırken kurum içerisinde pay ediliyorsa başka bir şey. Daha netleştirelim. Bir yolu var mıdır bilmiyorum. Mülki amirlikler duyar mı bilmiyorum. Kurumu incitmeden, personeli müdürün şevkini de kırmadan bir denetlesinler. Her güne bir gelir makbuzu, gider makbuzu neyse bunun prosedürü incelensin, bir takip edilsin.
Abi onlar vardır ya, sanmıyorum da.
Neden o perdeye finans ayrılmıyor? Neden o faaliyetler yok? Neden eksikleri tartışıyoruz hala? Neden bizi duymuyorlar?
Şimdi başka amaçlarla da kullanıldığından olabilir mi perde olmaması? Yani sadece tiyatro değil de orada başka organizasyonlar da bir...
Ne yaparsa yapsın duvarların, ben bilen insanlarla da danıştım, malzeme yapısının sesi emmek üzerine olduğu söyleniyor. Yani o salonda bir akustik sorunu var.
Ne yapsınlar? Yeniden bir inşa mı yapsınlar?
Kaç yıl bekledik biz orayı? İftihar projelerinden biraz daha bekleyelim.
Biraz daha mı bekleyelim?
Böyle çıkmasınlar. Yani hiçbir şey yapamazlarsa sahne mikrofonuyla, yaka mikrofonuyla özellikle tiyatroları destekleyerek yapsınlar.
Müzik programlarında yapıyorlar onu.
Ama o perdesiz tiyatro olmasın. Gözünü seveyim olmasın.
Tamam. Burada Sayın Selahattin Uzun özellikle vurguluyor. Perde olsun orada.
Perde olsun, ses de olsun.
Tiyatrolarda. Ben de şunu rica edeyim o zaman.
O kafe açık kalsın. Onu da ilave olarak söyleyeyim.
Kafe açık kalsın.
Fiyatlar denetlensin.
Kafe belediyeye ait, Süleymanpaşa Belediyesi'nin.
Fiyatlar denetlensin.
Abi o şey aynı, o fiyatlar.
Belediyelerin rayiç fiyat şöyle olmasın işte.
Aynı aynı. Sahilde de aynı. Nasıl olmasın abi?
Olmasın ya devletin binasında hayır.
Ama onu ayıramazsın ki yani şimdi
Şimdi maliyet meselesi var. Sivil birinin kira ödeyerek sağladığı bir tesisteki fiyatla devletin logosu altındaki
belediye oraya kira veriyordur mutlaka. Belediye veriyordur kira yani.
işte kirayı bir kereye mahsus kuruma parayı verip kurum kendini kenara çekip kira yüksek diye de belediyenin iki devlet kurumunun halka piyasadaki fiyatları da emsal göstererek fiyat uygulamasını ben doğru ve şık bulmuyorum.
Yok, ben onu demiyorum. Yani şu fark varsa tamam. Sahilde aynı belediyenin, yani Süleymanpaşa Belediyesi'nin vermiş olduğu çay fiyatıyla orası aynıysa neden yanlış?
O da yanlış. O da yanlış, o da yanlış. Çünkü devlet logosu var. Devletin gücü var.
Abi zaten uygun 4 lira bildiğim kadarıyla.
Valla 4 çay rakam telaffuz etmek tarihe not düşüyor.
8 lira değil.
Çok şey değil ama netice itibariyle devlet maliyetlerinin üzerine belki çok az karla bu faaliyetlere girmeli.
Et abi ne kadar?
Salonu bir başka kuruma kiralayıp sonra da en çok neyden rahatsız oldum biliyor musun?
Personele soruyorsun ya fiyatlar yüksek değil mi? Ya öyle bir cevap veriyor ki ya trajikomik.
Ne?
Dışarıdaki kafe fiyatlarını abi görmüyor musun sen?
Haberin yok mu onlardan diyor.
Ya bunun devletin personeli bu cüreti nereden buluyor? Sen devletsin. Yani şimdi kedi ciğer meselesi, bu cümleyi kurmama izin ver.
Buyurun.
Şimdi belediyelerden aldığımız tüm hizmetler ücretli, doğru mu?
Evet.
Benim vergilerim nerede?